Merhaba arkadaşlar, Profesyonel Ekip Eğitim Kurumlarının ders anlatımı videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üçgende açıların devamı. Şimdi üçgende açılarda diğer bir özelliğimiz orta taban özelliği. Orta taban özelliği nasıl bir özellik? Üçgenimizin iki kenarının tam orta noktalarını belirliyoruz. AB'nin orta noktası D, AC'nin orta noktası E olmak kaydıyla. Bu iki orta noktayı birleştirdiğimizde oluşan doğruya biz orta taban doğrusu diyoruz. Ve bizim orta tabanımız oluşuyor. Peki bu orta taban bize ne kazandırıyor? Şöyle ki öncelikle bu DE doğrusu BC doğrusuna paralel. İkinci bir özelliğimiz 1'e 2 oran. Yani DE BC'nin yarısı olur arkadaşlar. 1'e 2 oranımız oluşur. Sorularda bunu kullanacağız. A bölü 2'ye A. Hemen sorumuza bir göz atalım bakalım. ABC üçgenimizi vermiş. Bakın AB ile AC'nin orta noktalarını belirlemiş. D, Y, E noktaları. Bu orta noktaları ben birleştirirsem burada bir orta taban oluşur değil mi? Güzel. Şimdi soru kökünde verdiği bir ifade var. Bunu da gelin soruda yerine yerleştirelim. EF'ye ben A desem BC'ye 2A olur. EF benim A olursa BC 2A'ymış. BC uzunluğu. Şimdi benim DE dediğim uzunluğum orta taban doğrusuydu. Benim tabanım 2A ise 1'e 2 oranının burası da A mı olur? Evet. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. A'ya A. Ve burada paralellik olduğundan bura 40 derece ise paralellikten dolayı burası 40 derecedir. Sonra burada ikizkenar üçgen açılarını yazıyoruz. Buralara 70, 70 derece kaldı. Tamam, 180 olduğu için buraya da 70 derece kaldı. Üçgenin iç açılarını toplarsak x artı 50 artı 70 eşittir 180. X'imiz buradan 60 derece olur. Evet. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Bir ABC üçgenimiz verilmiş. ABC dik üçgenmiş. Kendisi AB'nin BC dikliğini vermiş. Bakalım şekilde belirtmiş mi? Evet, şekilde de diklik belirtilmiş. Bazı sorularda bu diklikler belirtilmiyor. Yanda sadece veriliyor. Sizin soru üzerinde belirtmeniz gerekiyor. Ama burada dikliği kendisi vermiş. Devam edelim. AD DB eşit belirtmiş. EC 3 AE'ye eşit. O zaman ben AE'ye A dersem EC 3A mı olur? Burası A ise burası 3A oluyormuş.
Şimdi bakıyorum. Burada bir kenarda orta nokta varsa ben diğer kenardan bir orta nokta belirlesem, bunu birleştirsem, yani orta taban elde etmeye çalışsam. Bakıyorum burası 90 derece. Paralellikten 90 derece. Orta taban olacağı için tamamı 4A. O zaman buralara 2A'ya 2A kalacak değil mi? Burası 2A olacak. Burası 2A olabilmesi için buraya ne kaldı? A kaldı. Yani ben 3A'yı A'ya 2A şeklinde ayırmış oldum. Burada 90 derece olduğu için burada bir muhteşem üçlü gizli. Muhteşem üçlümüze bakıyorum. Burası buraya eşitse üçüncü eşitliği kendim yazıyorum. Evet. Buradaki paralellikten açımızı yazarsak bu açım 65 derece olur. Burası da bu açımda 65 derece olur. Tamam, 90 dereceydi. Diyorum ki x artı 65 eşittir 90. X'imiz buradan 25 olduğu gözükür. Evet. Devam edelim. Evet. Şekil çizme sorusu. Yani sözel verilmiş bir soruyu biz şekle çevireceğiz. Hemen verilenleri, aslında bu sorular son dönemlere çok ÖSYM'nin de tercih ettiği ve farklı soru tipleridir. Biz verilen ifadeleri hemen sırasıyla şekle dökeceğiz. Öncelikle bir ABC üçgeni vermiş. Hemen bir ABC üçgeni çizelim. Hemen bir ABC üçgeni çizdik. Köşelerimizi isimlendirelim. A, B, C olsun. Çok önemli değil. Yerleri farklı olabilir. Ama hangisinin A, hangisinin B, hangisi C olduğu çok önemli. Diğerleri değişebilir. ABC üçgeni çizdik. Demiş ki AB üzerinde AB'den farklı bir D noktası. Bir D noktası aldık. Devam ediyorum. Sıra sıra gidiyorum. BC üzerinde de BC'den farklı bir E noktası aldık. Aldık. E noktasını da belirttik. Adım adım gidiyoruz. CD'de AB'ye dikmiş. Bir CD doğrum varmış demek ki. Bu da AB'ye dikmiş. Devam ediyorum. BE EC eşitmiş. Eşitliğini yazdım. BE EC eşitliğini yazdım. Sonra AC DE'nin iki katıymış. Ha, demek ki bir DE de lazım bana. DE'yi de çizdim. O zaman ben DE'ye A dersem AC 2A olacak. Hemen yerlerine yazalım. A ise 2A.
Bakın burada bir diklik var. Diklikten gelmiş. Nasıl gelmiş arkadaşlar? Hipotenüsü 2'ye bölmüş. Burada bir muhteşem üçlü gizlidir. A'ya 2A. Ya da orta taban özelliği görülüyor buradan arkadaşlar. Nasıl? Ya da orta taban özelliğinden önce burası 2A'ya 2A oldu. Bakın ikizkenar üçgende pardon, son olarak verilen ifademizde yazalım. Ondan sonra çözüme devam edelim. BAC 70. BAC 70. Bunu da yazalım. Benden EDC. Bu açım istiyor benden. Şimdi az evvel dedik burası 2A, burası 2A ise ve dik gelmişse demek ki burada ikizkenar üçgen var. Bu benim yüksekliğim. Tabanımda iki eş parçaya böler. Görüldüğü gibi buradan A'ya 2A orta tabanı da sağladı. O zaman benim buradaki açım 70 ise buradaki açım da 70'tir. Bu arada muhteşem üçlü eşitliklerini de yazalım. Bu açım 70 ise bu açım da 70'tir. İkizkenarlıktan bu açımı ben x desem yine diyeceğim ki x artı 70 eşittir 90 derece. X'imiz buradan 20 derece olur. Muhteşem üçlüyü kullandık burada ve aynı zamanda orta tabanı gördük. Devam edelim. Kenar orta dikme. Aslında özelliği isimden anlaşılan bir özelliğimiz. Kenar orta dikme. Kenarı ortalayacak, kenar orta ve dikme. Kenarı ortalıyor ve dik geliyor arkadaşlar. Bu aslında bize nereden hatırlatıyor? Neyi hatırlatıyor? İkizkenar üçgen hatırlatıyor. Benim aslında bu D doğrum değil mi? Bir simetri ekseni, yani BC doğrusunun BC kenarının simetri ekseni aynı zamanda. O zaman ne diyorum? Genelde çözümlerde şu yolu gideceğiz. Bunu buradan çektiğimizde simetri ekseni olduğu için bakın taban ikiye böldü ve aynı zamanda dik geldi. O zaman diyorum ki burada bir ikizkenarlık vardır ve soruların çoğunu bundan göre çözeceğim. Devam edelim. Kenar orta dikme. Bu şekilde. Şimdi bir özelliğimiz var. Kenar orta dikmeler. Bakın O noktasından kenara dikme gelmiş. O noktasından kenara orta dikme gelmiş. O noktasından AB kenarına kenar orta dikme gelmiş. O'dan AC'ye kenar orta dikme gelmiş. İşte kenar orta dikmelerin kesiştiği noktaya ben aynı zamanda ne diyorum? Bu üçgenin çevrel çemberinin merkezi. Yani aynı zamanda ne diyorum buna? Şöyle parantez içinde belirtirsek kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Kenar orta dikmelerinin Kesim noktası diyorum arkadaşlar. Kenar orta dikmelerinin kesim noktası diye ifadelendirebiliyorum bunu. Şimdi hemen sorumuza bir bakalım. ABC üçgeni. Ha, yine şekil çizme sorumuz var. Hemen şeklimize çizmeye başlayalım. Demek ki elimizde bir ABC üçgenimiz var. Şöyle genişçe yere çizelim. Bir ABC üçgenimiz var. Hemen bir ABC üçgeni çizelim. Daha güzel. İsterseniz daha şöyle güzel çizelim arkadaşlar. Şimdi bir ABC üçgeni çizelim. A, B, C üçgeni çizdik. Hemen açımızı yazalım. ABC açımız 25'miş. 25'i yerine yazalım. Sonra ABC üçgeninin AB kenarının orta dikmesi. AB kenarının orta dikmesi BC üzerinden geçiyormuş. BC üzerinde bir E noktasından geçiyormuş. O zaman ben bu arkadaşların bu kenarın kenar orta dikmesini çizdim. Bakın dikme ve kenar orta. Bu BC'yi kestiği noktaya da E diyormuşuz. Tamam, bunu yazdık. Ve şunu vermiş. AC ile EC birbirine eşitmiş. AC ile EC birbirine eşitmiş. Yukarıda ne dedik? Kenar orta dikme sorularında genelde ikiz kenarlığa başvuracağız. Çünkü benim buradaki doğrum, E noktasından geçen doğrum aslında simetri ekseninde. Hemen ikiz kenarlığı oluşturuyorum. Çektim. Bakın buraya 25 ise ikiz kenar oldu burası. Burası 25'tir. İki açının bir dış açıya eşit olmasından burası 50 derece. Burası 50 derecedir. Soruda bizden hangi açıyı sormuş? ACB açısı. Yani bu açıyı sormuş. Buna da x dersem o zaman üçgenin iç açıları toplamından x artı 100 eşittir. X artı 100 eşittir 180. X'imiz buradan x artı 100 eşittir 180. X'imiz buradan 80 olduğu görülür. Evet. Çok karmaşık değil. Şekil çizme sorularından, şekil çizdirme sorularından korkmayalım arkadaşlar. Devam edelim. Son sorumuza bakalım. Evet, bir ABC üçgenimiz var. Burada bir açıortayımız var. Kendisi belirtmiş bir açıortayımız mevcut. Buradaki açım 40 derece. Burası x. Ve demiş ki DE BC'nin orta dikme doğrusu. Ha, orta ve dikme yazdık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yüksekliğim ve kenar ortayım var. Ne diyorduk biz bu arkadaşa? İkizkenar diyorduk. İkizkenar olduğu için bu açı 40 derece ise bu açı 40 derecedir. Açıortaydan burası 40 derecedir. Şimdi büyük üçgenin iç açıları toplamı yani ABC üçgenin iç açıları toplamını yazsak x artı 40 artı 80 eşittir 180. Burası x'i bu 120'yi bu tarafa atarsak x'imiz buradan 60 derece olur.